Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir bölümde yine sizlerleyiz. Hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş bulduk. Niye bir buçuğu almışlar gibi konuşuyorsun kardeşim? Bayağı serisin bakıyorum. Filme özel mi? Business girmeden.
Hoş bulduk, merhabalar.
<laughs> Ben öyle girince adam giremedi.
Abi hep sen hoş bulduk dedikten sonrasında hep konuşuyorsun. O yüzden ben bir şey diyemiyorum. Sonra konuş.
Kardeşim bizimle beraber hoş bulduk de. Değil mi Keklikçim? Bak biz ne güzel hoş bulduk diyorsun.
Evet ya. Hep bir çıkıntılık, hep şey.
Ya ne alakası var? S- s- sırayla hoş bulduk diyeceğiz. Sen hep araya giriyorsun. Bir şey diyorsun. De, deme. Ben hoş bulduk diyorum olsun de.
Evet, sen niye hep araya giriyorsun?
Sen niye hep sonra söylüyorsun?
<laughs> Ben de hoş bulduk demek istiyorum.
<laughs> Hadi hadi.
<laughs> Herkes
Gözlükle sen niye hiç hoş bulduk
Geldik.
şikayet ediyor.
Gözlüklü.
demiyorsun?
<laughs> Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde Good Time konuşacağız. iki bin on yedi yılında çıkan Safdie Brothers'ların yazıp yönettiği bir film ve başrolde Robert Pattinson var. Onun kardeşini oynayan da Benny Safdie, yani yönetmenlerden birisi olan Benny Safdie onun kardeşi rolünde oynuyor Robert Pattinson'ın. Evet, film gerçekten girişte o girdiğim tempoyla bize bütün filmi akışı sunuyor. Şöyle kısaca bir konusunu anlatayım, hemen filmi tekrar konuşmaya başlarız. Film aslında en başta bir soygunla başlıyor ama başarısız bir soygun. Biraz safça olan, zihinsel engeli bulunan kardeşin polise yakalanması sonucu diğer kardeşin onu kurtarmaya çalışmasını izliyoruz film boyunca. Girmediği yol, düşünmediği şey kalmıyor fakat filmin nihayetinde görüyoruz neler oldu. <laughs> Filmin sonuna geçtim ya, çok hızlı oldu. Bir suç filmi izliyoruz ama Safdie Brother'ların üslubuyla, diliyle izliyoruz. İsterseniz hiç uzatmadan filmi şöyle bir konuşalım.
Olur, ben gireyim. E şimdi filmi izlerken şey hissediyorsun ya, bunu kayıt öncesi de konuştuk. Ya çok farklı bir film. Yani yapısıyla, kurgusuyla e, tabii ki Uncut Gems'i izleyen zaten o fark benzerliği çok rahat algılar da hani sadece bu film özelinde bakarsan standardın çok dışında bir film. O yüzden izlerken böyle yeni bir şey izlemenin verdiği keyif oluşuyor. Ben bu filmi işte tekrar kayıt alacağız diye ikinciyi izledim. Ve aynı şeyleri tekrar hissettim. Yani film sizi bir dakika bile sıkmıyor. Sürekli bir akış var ama çok yorucu. Yani o kadar artık ve bir de bunu şeyle yapıyor. Yani inanılmaz taktik uyguluyor ya. Size dört bir yerden pres uyguluyor. Bir, direkt arka plan sesleri abi. Deli gibi arka plan sesi. Ya müzik koyuyor ya arka plan. Hep böyle arkada bir uğultu var. Onun dışında karakterler ve olaylar çok hızlı. Arada böyle size dinlenme süresi bile vermiyor. O olay oluyor, ona bağlanıyor, oradan oraya geçiyor. Derken derken karakterlerin iç yapısı, konuşma tarzları, her şey bütün şeyle, yapısıyla film sizi tamamıyla yormak üzerine.
Bununla alakalı hemen bir şey söylemek istiyorum. Bahsetmiş olduğum özel sahip olan iki tane film var benim için. Birincisi Mad Max, ikincisi Uncut Gems. Mad Max çok hareketli, hiçbir boşluk yok ama sürekli aksiyon ve biraz da futurist içeriğe sahip. Uncut Gems ise aşırı yorucu, hiç boş bir saniyesi yok fakat böyle biraz daha basit bir hikayesi vardı. Bu film ikisinin arasında. Hiç boş bir saniyesi yok, hikayesi anlatıyor, biraz yorucu fakat aynı zamanda merak uyandırıyor, takip etmeni istiyor.
Ben Uncut Gems'e göre biraz hafif olduğunu söylemiştim yine sizlerle kayıt öncesinde konuşurken. Çünkü Uncut Gems'te daha derin, daha uzun süreli bir durum vardı. Fakat mesela bu film bir Olayın üzerine on iki saatlik bir süreci anlatan daha dar alanda kısıtlanmış bir olay olduğu için takibi kolaydı. Tabii ki zihni yorucu bir şekilde bir filmdi ama bir yandan da mesela insanı kendisinde tutabilen, uzaklaştırmayan, yani böyle rahatsız edici olmayan bir akışı vardı diyebilirim.
Ben de Uncut Gems diyeyim de herkesin <laughs> tam demiş olsun yani. Ben dememiş oldum. Aynı üslupta filmin yine şaşırtıcı sahneleri vardı. Hatta yayın öncesi de konuştuğumuz <laughs> gibi Uncut Gems ama filmimiz Good Time. İkisi yapı olarak da çok benziyor bu arada. Zaten iki yıl araları var.
Tamam, o zaman konuyu değiştirelim. Biraz da aktör konuşalım. Yani ben bu filmi ilk izlediğimde yani Robert Pattinson'ın bu kadar en azından hani şu an Batman falan çok fazla meşhurluğunu tekrar kazandı ama hani bir nebze şeyi gitmişti yani çok fazla yani duymuyorduk. Büyük filmlerde oynamıyordu. Ben bu filmi izlediğimde inanılmaz beğendim. Hani gerçekten zaten kendi röportajlarında da bahsediyor. Bu Saf- Safdie Brother'lara özel gidip istekte bulunuyor zaten filminde oynamak için. Adamın emeğini görüyorsun. Yani tekrar resmen kendince sıfırdan başlıyor. Sinema kariyerini tekrardan kurmaya çalışıyor. Oyunculuk kariyerini. Bu filmde bence filmi götürenlerden biri de bu. Yani bunu gözlüklü arkadaşım sinir olacak ama Uncut Gems'te Adam Sandler çok iyi yapmıştı. Orada zaten hani Oscar'a götüren yollardan biri oydu. Burada da Oscar seviyesi olmasa da gerçekten ben iyi oyuncuyum, farklı tarz şeyler de yapabiliyorum diyen bir Robert Pattinson var.
Şimdi burada bana bir laf geldi <laughs> falan diyor. Ya orada biz yayın öncesi konuşmuştuk da hani malum Safdie Brother'ların diğer filminde bu kanalda konuştuk. Hani onun Metascore'u doksan bir, bunun Metascore daha düşük. Ben dedim ki hani bu aradaki fark neyden kaynaklanıyor? Keklik'te hani oyunculuğun o filmde Uncut Gems'te çok daha büyük olduğunu, belli tarzlarda rol alan Adam Sandler'ın dediği gibi çok daha başka boyutu taşıdığını söyle- söylemişti. Hakikaten de o, ya bu arada oyunculuk o filmde gerçekten muazzam. Ona kesinlikle bir lafım yok. Ama akış olarak, kurgu olarak, yoruculuk olarak çok benzer yapılar olmasına rağmen aradaki bu büyük puan farkını çok anlayamadım açıkçası.
Şu an şöyle tekrar düşününce filmde bence orada sinematografi de çok iyiydi. Mesela buradaki kamera çekimine bakarsan çok daha yakın, biraz daha amatörce hissettiriyor. Ama oradaki bence gerek sahnenin kurumu, karakterlerin oturtulması yani çok daha ya büyük proje gibi hissettiriyor. Bunu hani Christopher Nolan filmi izlemek gibi diyeyim. Hani onu hissediyorsun ya. Bazı şeyleri detaylı açıklamak lazım. Yani o kadar bir sinema bilgim yok ama.
Dediğin mesele doğruydu. Yani doğru bence yaklaşım olarak ben de böyle düşünüyorum çünkü bu film sanki böyle biraz daha sanki e, kısa metraj çekilmek e, için tasarlanmış ama uzun metraja dönmüş bir film gibi ya da mesela bir festival filmi gibi düşünebiliriz yani. Ben biraz öyle bir izlenim edindim. Hatta ve hatta kamu spotu olarak çekilmiş bile olabilir şeklinde izledikten sonrasında bir izlenime kapıldım. Çünkü Benim düşüncem şöyle oldu filmi izledikten sonrasında, onu da belirteyim. Filmdeki bu suç, suçun ardından gelişen olaylar, gittikçe kurtulmaya çalışırken batmaları, ardından bir kaçış yolunun bulunmadığı, daha da böyle gerilim içerisine girmeleri falan, bu sürecin hepsini çok güzel, çok gerçekçi bir şekilde ve çok yakın plandan an- çekmiş. Ki bence bilinçli bir şekilde bu amatör çekimin, yani o, o şekilde yaklaşırsak, e, kameranın bu şekilde kullanılmasının bilinçli olduğunu zaten düşünüyorum her halükarda. E, sanki böyle liselilere suça bulaşmayın, sonu her zaman kötü olur. Arkasından kurtulamazsınız, burnunuzu işte e, bu olayın içerisinden çıkaramazsınız a- gibi böyle bir mesaj varmış gibi hissettim. Onu da söyleyeyim. Sanki bir kamu spotu filmi gibiydi yani suçluya, suça yaklaşmayın filmi gibi.
Biraz yine film öncesi de konuştuk da sanki karakterlerin burada bize hissettirdiği özellikle üç ana karakter var ya. Burada It, Ego ve Süper Ego'yu hissettik gibi sanki. En azından ilk başta hastaneden yanlışlıkla kaçırdığı adam yüzde yüzü tamamen şey olmuş. Ondan başlamayayım, daha doğrusu It'ten başlayalım. En alt egosu bence o saf kardeşiydi. Ee, birçok işlevi hani yerine getiremeyen biraz daha temel fonksiyonları çalışan bir insan modeli. Yani sadece hayatta kalabilecek kadar yaşıyor. Onun bir adım ötesi e, bir tarz istekleri var ama tam olarak kendine hakim de olamıyor. O bizim hastaneden yanlışlıkla kaçırdığı o suç işleyen adam. Yani adam hapishaneden çıkmış, çok saçma bir şekilde tekrar içkiye giriyor, satışa giriyor. Hemen tekrar suça bir günde tekrar bulaşıyor. Ve gerek anlatış gerek şeyi hani onun da belli bir nebze kafasının çalışmadığı mı diyeyim. Yani bazı şeyleri idrak edemediğini anlıyorsun. Burada en zeki karakter, en böyle planlayan, en düşünen karakterdi. Bu da süper egomuz oluyor. Bu da direkt Robert Pattinson'ın karakteri. Bu tarz bir üçleme de bu filmde var diye düşünüyorum.
Filmin sonunda zaten bizi şaşırtmayı başarıyor diye düşünüyorum. Yani biraz daha gerçekçi sonları, biraz daha çarpıcı sonları oluyor filmlerin sanki. Her iki filmde de en azından öyleydi. Bu filmde de malum olduğu üzere bir şekilde artık tıkanıyor ana karakterimiz ve polis enseliyor. Ve karakterin temsil ettiğini düşündüğümüz o hani yanlışlıkla kaçırdığı karakter var ya hastanede. O da en son kaçmaya çalışırken eli ayağını dolanıp yüksek yerden aşağı düşüyordu. Sanırım orada artık bahsettiğimiz temsiller üzerinden en nihayetinde adam artık kaybetmiş, bütün benliğiyle kaybetmiş durumda. İşin ilginç yanı temel fonksiyonları yerine getirebilen şey ise tüm bu suçlardan arınmış azade bir şekilde kendi yolunu bulmaya çalışıyordu.
Ya buna psikolojik ve evrimsel açıdan bakarsan zaten çok mantıklı bir yaklaşım. Neden? Çünkü altta yatan şey seni hayatta tutan şey ya. Onu suçlamak şey değil. Yani bu doğal hayatta da mesela hayvanlar birbirini avlıyor, yiyor. Biz onlara mesela işte acımasız olarak görmüyoruz değil mi? O hayatta kalmak için yapması gereken şeyi yapıyor. Yani bunda da öyle. O karakter bu yüzden sadece diğer taraftan gelen şeylere göre hareket ettiği için uyarılara. Onun bir suçu yok aslında. Biraz daha kolay yönlendirilebilir karakter. O yüzden filmin sonunda gerçekten de masum çıkıyor. Bir de O süper egonun aslında tamamıyla filmin sonunda kardeşini durumdan da kurtarıyor ya. O açıdan bakarsan da doğru şeyi yapabilen de bir karakter. Yani yine o süper egoya bence daha net oturuyor bu şekilde düşününce.
Bir de sizin bu yapmış olduğunuz tanımlamalara uygun birkaç tane görüşüm var. Onu bahsedeyim. Mesela ilk bu soygun girişiminde aklıma gelen düşünce şuydu. Neden yanında zihinsel engel kardeşini götürüyor? Çünkü yani yapmış olduğu soygun planında iki kişi olmasına ihtiyaç yok. O kardeşin yaptığı önemli kritik bir iş ve görev yok. Tek başına aynı şeyi yapıp bu parayı çalabilirdi. Daha sonrasında kardeşle beraber istediğini yapabilirdi. Neden götürüyor diye. Sizin de bahsetmiş olduğunuz şablonu düşünürsek çok makul. Limbik sistem, yani daha ziyade hayvani güdülerimizin barınmış olduğu, it olarak adlandırmış olduğumuz o arzu istek bütünü işte her zaman bizimle beraber. Her ne kadar tercihleri yapmakla mükellef olduğunu inandığımız, bu sebepten ötürü gurur duymuş olduğumuz zekamız olsa da bu ze- zeki, bu zekanın temelinde, zeki düşüncemizin temelinde limbik sistemin dayatıları, hayvan içgüdülerimiz yer alıyor. Ve aslında bir noktada onun neden, onun yüzünden bütün bu olaylar başladı. Yani çünkü o kardeşi yakalandığı için bütün bu sa- olay sarmalı devreye girdi. Ki bir de bence kritik bir tane nokta var filmde. O da ilk defa kasadaki paraları aldıktan sonrasında bunu yetersiz görmesi ve tekrar kadını içeri göndermesi. Eğer yeterli görüp alıp gitseydi o zaman herhangi bir yakalanma ile karşı karşıya kalmayacaktı muhtemelen. Çünkü o boya patlamayacaktı. Fakat açgözlülük nedeniyle tam parayı vermesi için kadını içeri gönderdi. Denetim ve gözetiminin dışına çıkardı. Zaten o esnada kadın boyalı parayı içeri atmış ve ondan sonra bütün süreç başladı. İşte bu da hani hep konuştuğumuz marshmallow testi var ya, sonrasındaki daha büyük bir fayda için anlık faydayı, anlık arzuyu yönetebilme becerisinde başarılı olan insanlar genel olarak toplumda daha başarılı oluyorlar diye hep konuşuyoruz. Burada bu arkadaş açgözlü davranmasaydı, anlık arzusunu kontrol edebilseydi, planına sadık kalabilseydi zaten amaca ulaşacaktı. Fakat bunu yapamadığı için daha sonrasında birçok farklı tercihler silsilesiyle karşı karşıya kalıp en sonunda da birisi öldü, birisi hapse girdi ve en hakir görülen it, yani işte limbik sistemi temsil eden o benlik hayatta kalmaya devam etti.
Ben bir de bir karakteri özellikle söylemek istedim. Bir senin konundan bağımsız olarak bir kız karakteri vardı, hatırlarsınız. Orada da sanki aile yapısına bir gönderme var gibiydi. Malum evine hiç tanımadığı bir adam geliyor. Yüzü bere içinde kalmış birini uyutuyor falan, onu getiriyor. Fakat kız tüm bunları çok normal, doğal ve hatta hatta cazibeli buluyor, sanki çekici buluyor. E, orada da aile yapısına, e, düzenine karşı bir gönderme var gibiydi. Hani bu tüm şeylerden bağımsız gerçek hayattan laf çarpma, ne bileyim eleştiri var gibiydi o kız karakter üzerinden.
Tabii tabii orada sadece aile değil bence genel eğitim, toplumun yapısı bahsettiğin şekilde E, O, ya o suç dünyasının içinde olduğu için dediğin gibi yani onu mesela gerek mesela büyük annesiyle arasındaki bağ yok zaten, hani aile anne baba karakterli olmayınca hayatında çocuklar çok daha böyle kontrolsüz, dediğin gibi o her tarafa savrula, savrulabilen tiplere dönüşüyor.
Aynen. Yani s- suç dünyasının içinde kelimesi de hakikaten. Yani o içeri bir girdikten sonra sanırım onun hazzı mı diyeyim, güç alma, o his mi diyeyim, o cazibeye kapılıp daha kolay hareket edebiliyor sanki ki kızda da onu gördük gibi.
Bir de burada hemen şey ekleyeyim. Filmde genel olarak da böyle bir sistem eleştirisi vardı. Yani sistem derken maalesef üniformalı güçlerin uygulamış olduğu ırkçılık ya da baskıyı ifade edecek şekilde örnekler vardı. Ee, buna da ufak ufak dokundurmuşlar bence.
Abi bir de ya şeyden bağımsız ama o güvenlik görevlisine yaptıkları çok böyle aşağılıkçaydı ya. Adama direkt şey alkol içi şey alkol pardon uyuşturucu içirdiler hem de bayağı yüksek miktarda.
Evet ya, çok adi şeydi.
Adam sonra hani düşünsene adama inanmayabilirler. Adam gereksiz yere hani karakterini mesela orada daha çözesiyiz hapse atırlar, şey yaparlar. Bir sürü olay yaşayabilir yani ondan sonra.
Ki o kadar uyuşturucudan dolayı ölebilirdi, yüksek dozdan dolayı bayağı bir verdiler.
Tabii o da var. Sağlık zaten komple mesela zihinsel problemler bile oluşabilir.
Benim aklıma ilk o geldi yani dökerken ağzına boca etti falan, öldür bir kişiyi öldürecekler diye hani o kadar bulaşacaklar pisliğe diye düşünmüştüm ama öldürmeyip süründürdüler sanki, biraz daha kötü mü oldu acaba?
Ama işte karma, etme bulma dünyası diyelim.
Bu arada Aynen, bir de şey değinmek gerekiyor bence. Yani Robert Pattinson'ın karakteri, Robert abimizin, özür yanlış söyledim galiba, özür dilerim. Robert abimizin karakteri çok iyi yazmışlar. Yani sürekli çözüm üretiyor, sürekli hikaye yazıyor, yazdığı hikaye inandırıcı, tutarlı, sürekli sorun çözüyor. Hep bir sonraki dala atlayarak, hani şey oyunlar olur ya böyle aşağıdan yukarı doğru yükselir su. Sen o suya batmamak için sürekli bir şey tutup zıplamak zorunda kalırsın. O tarz bir kovalamacada böyle sürekli tırmanmaya devam ediyor adam. Sonuna kadar hep böyle çok başarılı götürdü yani o süreci. O noktada film bence çok başarılı, çok iyiydi yani.
Evet, buna katılıyorum ya. Gerçekten inanılmaz çözümcüydü ya. Yani herkese kendini çok kolay inandırabilecek bir kabiliyete sahip. Çok güzel çözümler üretiyor. Anlık cevaplar verebiliyor. Anlık çözümler.
Abi yalan söylemenin sanatı ya resmen.
Evet, gerçekten. Robert Pattinson çok iyi oynamış. Onu gerçekten çok çok beğendim.
Bıyıklı Bey burada mı acaba?
Evet, buradayım. Robert Pattinson'ın oyunculuğundan bahsedeceksek hemen gelirim çünkü kendisini beğeniyorum son süreçte.
<laughs> Hemen gelirim.
Özellikle ben e, Bat bu arada şeyi hani özellikle söyleyeyim kişi bazında. E, Batman filminin senaryosundan dolayı çok beğenmedim. Yani normalde orada da oyunculuğu iyiydi bence ama ben en çok son zamanlarda yükseldiği film olarak Tenet'i düşünüyorum açıkçası. Tenet'teki performansını çok başarılı buluyorum. Orada kendisini bir kabullendi. Çünkü onun Alacakaranlık serisiyle çıkış yapması itibariyle aklımızda öyle yer ettiği için bende böyle bir iticilik vardı. Onun böyle çok herkes tarafından beğenilmesi, işte genç ergen kızların sevgilisi olması falan. O imajı vardı yani genel olarak zihnimde. Bu tip filmlerde oynamasıyla gerçekten bu imajı sildiğini düşünüyorum ben. Yani kendi oyunculuğunu ortaya koyacak şekilde, kendi sanatını, kendi yeteneğini belirtecek şekilde bir serüven içerisine girdiğini düşünüyorum.
Bu filmde de yani Good Time'da da gerçekten iyi bir oyunculuk sergiliyor.
Evet.
O zaman let's go.
Aynen, söyleyeceğiniz bir şey var mı? Eklemek istediğiniz? Robert Pattinson çok iyi oynamış falan. <laughs> Evet, yok herhalde.
Son olarak Safdie abimizin de güzel burada rol yaptığını söylememiz lazım diye düşünüyorum. Madem Pattinson'u övdük, onu da belirtelim. Çünkü Benny Safdie karakteri en nihayetinde saf değil bir <laughs> kişi oynuyor diyormuşum. Böyle hakikaten safi birisini oynuyor. Onu oynamak da bir yetenek yani. Özellikle ben bu karakterlerde Tom Hanks'i çok başarılı bulurum. Bu tip böyle değişik hani akıl hastalığı olan ya da farklı tiplerdeki rollerde. Bu rolleri oynamak zor olduğunu düşünüyorum. Onun kafasına girmek, yaşamak, film boyunca onu aktarmak falan güzel bir şekilde aktardığını düşünüyorum. Onu da ge- es geçmeyelim.
Sanırım oylamaya geçebiliriz artık. Good Time filmi yaklaşık yüz yirmi yedi bin kişinin oylamasıyla yedi nokta üç almış I M D B'de. seksen ise Metascore'u.
Ya filmi girişte söyledim. Ya ben çok beğendim açıkçası. İlk izlediğimde de çok beğenmiştim. Hani tekrar izlemek biraz beni korkutmuştu başta ya. İşte sıkılır mıyım acaba, ne olur? Ya hiç sıkılmadım. Gerçekten film akıyor gidiyor. Ya yönetmenlerin yaklaşımını beğendim. Daha çok bu tarz hani filmlerin olmasını da istiyorum ki. Hani mesela bizim gibi çok film izlemeye çalışan insanların yaşadığı sıkıntılardan biri artık tekrara düşüyoruz ya. Hatta o yüzden bazı filmler bize artık yeterince iyi gelmiyor. Çünkü ondan çok fazla gördük. Bu tarz farklı şeyler insana gerçekten yeni bir nefes gibi geliyor. Ben o yüzden beğendim. Oyunculukta zaten konuştuk. Yeterince övdüğümüzü düşünüyorum. sekiz puan veriyorum.
Ben de bu filmi beğendiğimi söyleyebilirim. Hakikaten özellikle de kamu spotu gibi geldiği bana söylemiştim. E, gençlerin hani izlemesi için kesinlikle önerebilirim diyebilirim. Böyle suçlardan uzak durmak içerisinde bulunacak hal, o çıkmaz meselesi, sürekli sonunda yakalanma hissiyatı. Yani kötü bir yola girdikten sonrasında gerisinin geldiğini güzel bir şekilde anlatmış diye düşünüyorum ben. O yüzden ben bu yönüyle çok beğendim filmi. Çok e, gerçekçi buldum, onu da söyleyeyim yani. Aralıksız bir olayı bu şekilde yansıtabilmek de güzel bir başarı aynı zamanda. Ben de filme yedi buçuk puan veriyorum.
Abi filmin anlatma tarzı, bunu yaparken kendine özgü olarak kullanmış olduğu bu yöntemdeki başarısı, Robert abimizin oyunculuğu. Sizin de değinmiş olduğunuz gibi aslında bir insan benliğini üç farklı karakter üzerinden anlatma şekli çok iyiydi. Ben filme sekiz puan veriyorum.
Ben de açıkçası puanımı hikayeye değil de, e, yönetmenlerin onu anlatım şekline, anlatım şekline vermek istedim burada. Çünkü en nihayetinde kardeşini kurtarmaya çalışan bir karakter, soygun hikayesi, suç hikayesi gibi müthiş hikaye olmasa bile bunu bence çok güzel anlatmışlar. Çok yoğun anlatmışlar. Keklik'in dediği gibi farklı bir şey izledik. Onu hissettim. O yüzden ben de sekiz puan veriyorum.
Ortalama yedi nokta dokuz oldu.
Evet arkadaşlar, Safdie kardeşlerden bence güzel bir film izledik. Farklı bir film izledik. Özgün bir film izledik.
Evet, Metascore'a da yaklaştık yani seksendi zaten.
Ee, <laughs> evet aynen.
Yine ayarladık hemen hemen.
O olayı bozan ben olmuş, kusura bakmayın gençler ama gönlümden geçeni söyledim. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Ama ben hakikaten o seksenin çok yakıştığını düşünmüştüm izledikten sonra. Bence de iyi bir puan. Evet, o zaman sonraki filmlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Sanatla kalın efendim, soygun yapmayın.
Suça ve suçlulara bulaşmayın diyeyim ben de.
Sanatla kalın, güzel filmler izlemeye devam edin.
Tabii ki sonra da bizi izlesinler. Onu da unutmayalım.